Evet, herkese tekrardan merhabalar. Yeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Niye böyle başladığını soracaksınız şu an. Niye ChatGPT açık? Aklıma bir fikir geldi. Arka arkaya ben böyle bir 100 maç kaybettim az önce. Çok sinirlendim. Dedim ki ben ChatGPT'ye sorayım, yapabileceği en kötü deste ne? Bana önerebileceği en kötü deste ne? Onunla oynayacağım. Eğer seviyesi düşükse şeyde oynamayacağım. Ki her maçı kaybetmeyelim. Eğer seviyesi yüksek kartlar önerirse de doğrudan şu kupa yolu mudur nedir işte her ne sikimse o liglerde oynayacağım. Evet, hemen soralım. Dersek şimdi. Oo, bu neymiş? Kraliyet devi, elit barbarlar, goblin fıçısı, ayna, öfke, klon. <laughs> Kaç büyü var burada? Şey, iyileştiren piç, bir de fırın. Tamamdır. Ortalama 5.1 olamaz bu deste bu arada ya. Neyse, tamamdır, hemen bu desteği yapalım şimdi. Evet, deste bu şekilde oldu. Bir şey değil mi? Bence iş yapar bu arada. Hatta yapacak da, bence iş yapacak bu deste. İçime doğdu. Hmm. Şöyle Goblin fıçısıyla başlayalım da oradan. Evet, Tomruk var adamda. Sonra Elit Barbar artı iyileştirici ruh. Bu arada maçtan sonra niye kötü bir deste olduğunu yazmış, onu da açıklamış yani. Onu da okuyacağım. Bu arada aa, ben neyle savunacağım? Fırın. Bir şey yap. Yanlış yere gitti bir de. Hay amına koyayım ya. Lan fırından çıkan şeyler niye onu atlıyor? Oy oy rezalet. Yani arkadan kraliyet deviyle çıkacağım. Sonrasında elit barbarları atacağım arkasından. Yani adamda domuz binici döndürme destesi var. Bende ise ne olduğunu bilmediğimiz mistik deste var işte. Bu arada büyü de yok bende. Şu an fark ettim. Ne kadar çok büyü varmış dedim de bir tek öfke var büyü olarak. Oh oh oh. İki gay destesi karşı karşıya şu an.
Şuraya elit barbar atsam iş yapar mı acaba? Yaptı hatta. Güzel oldu. Yine top kuracak tabii ki. Neyse ki kraliyet devim evrimli benim. Belki bir iş yapar. Öfkeyle birlikte iş yapabilir bu arada. Etrafındaki direği hiç vurdurmadan. Hmm. Aynayı nasıl kullanabiliriz onu bilmiyorum. Ama şimdi kraliyet deviyle çıkacağım da oradan. Evet, binici attı. Yani iyileştirici ruh, goblin fıçısı falan bir şeyler atacağız oraya. Yapacak bir şey yok. Adam orayı savunacak her şekilde. Yani o fişekçiyi öldürsek aslında bir şeyler olabilir de. Yok ya, topu da oradan çeviriyor piç. Adamın destesinin olayı bu tabii. O da var da. Tamam. O kötü. Deprem atması kötü oldu da tamam, sıkıntı yok. Abi anında dönüyor top. Çok sıkıntı benim için. Soldan kraliyette bile çıksak. Üstüne bir de bir şuraya öfke atsak. Bir daha öfke. Hiçbir işe yaramadı. Adam gene çevirdi orada. İnanılmaz. İnanılmaz bir olay. Şuraya öfke atsak bir de. Yok. Binici arkadan dolaştı vurdu kuleye. Rezalet ya. Rezalet. Neyse. İki maç daha yapacağım. Böyle de kötü destelerle. Belki bir tanesiyle kazanırız artık. Tamamdır. Bunu da bitirelim şimdilik. Bir saniye. Bu arada şunu bir okuyacağımı söylediğimi hatırlıyorum. Neden bu deste çok kötü diye açıklamış. Savunma yok. Çok doğru. Denge yok. Bence öfkeyle şey birbirine falan uyumluydu. Denge olarak çok da sıkıntı yoktu bence. Binalara bağımlı. Evet. Adam top attığı anda sıçıyorduk. Evet. Şunu her destede yapıyor nedense iki maçtır. Rage boşa gider. Yok. Çok eski mantıkla bakıyor bu öfke olayına. Öfkenin hasar verdiği zamandan düşünüyor. Neyse. Çok kötü bir deste daha söyle diyelim. Allah.
Oo. <laughs> Heal dedi yine şu iyileştiren ruh. Bu sefer de büyü olanı koydu. Niye kötü olduğunu okuyalım. Kuleye vuracak kart yok. Buz golemiyle vuracağız artık. Hiçbir tehdit yok. <laughs> Evet, doğru diyor. Kullanım mantığı yok. Abi her destek kullanımla aynıyı koyuyor bu arada. Herkese desteği. Neyse, hemen sonraki maça geçelim. Evet, desteği hazırladım. Deste bu şekilde oldu. O Zepiz yazıyordu orada. O Zepiz dediği şey şok birliği oluyor. Onun dışında yani hiçbir ümidimin olmadığı bak. Bir önceki maç hafif bir ümidim vardı. Bunu da şu an hiçbir ümidim yok. Kazanırsak mucize demek bu maç. Ya da adam böyle uyuyor falan olması lazım. Bol şans diyelim. Şöyle orta kuleye çekelim, kuleyi açtıralım. Hortum kullanmayı biraz öğrendim bu arada. <laughs> Geçen birkaç videoda yaşananlardan sonra. Abo. Tamam, onu bombacıyla durdururuz aslında. Adam barbar kulübesini görünce bu ne amına koyayım diyecek. Evet, fişekçi de oradan. Çok sıkıntı. Şuradan bombacı artı buz golemi ya, yapabileceğim atak bu bu arada sadece. Evet. Verebileceğim maksimum hasarı verdim şu anda yani adama. Bir şey diyeceğim. Hatta kötü bir hasar bile değildi. Evet. Yarra yediğimiz noktaya geldik şimdi. <laughs> Evet, o kuleyi verdik. Yapacak hiçbir şey yok yani. Fişekçi aa, almadı kuleyi doğru. Bombacı niye vurmadın orada? Hmm. Gene şuna aynı hata yapacağım. Adam diyordur bu arada cidden. Bu nasıl bir deste oynuyor? Bu ne diye. Evet. Yani o kuleye vuracak yapabileceğim bir şey yok gene. Barbar kulübesi atmak istiyorum da. Fişekçi atacaktı oradan ona da. Şuradan arkadan şok birliğiyle çıkalım. Yani bu arada şimdiye kadar verdiğim en iyi hasar falan şu 1722. O da en atak yapamayacak desteğiyle. Şuradan barbar kulübesi atacağım artık. Çaresizlikten.
Tamam. Mega Şövalye'yi bence durdururuz diye bir düşüncem var. Buz golemiyle. Ben şu anda burada kuleyi vermemeye oynuyorum <laughs> artık. Yani kazanmaya falan oynanmıyor maçlar. Fişekçi çok bela oluyor ya. Fişekçiyi çekmek için attım bu arada onu ve ağzına sıçtım yani. Yapabileceğim hiçbir şey yok. O kadar çaresizim ki şu an. Evet, çaresizliğin kitabını yazsalar benim bu desteği koyarlar. Tamam yani. Yok. Evet, <laughs> son bir deste daha yapıp kendi bu eziyeti bitiriyorum. Bitirmek istiyorum. Evet. Hemen bir sonraki maça geçelim. Tamamdır. Bu deste 6 yazıyor çünkü sürekli klon ve ayna önerip duruyordu. Öyle bir şey yapmamasını istedim. Dev Goblin, Kıvılcım, İksir Toplayıcı, Goblin Kulübesi, Barbar Kulübesi, Öfke, şey, iyileştirici ruh, bir de dev kartopu. Deste bu şekilde olacakmış. Hemen desteği yapıyorum. Evet, son deste de artık bu şekilde oldu. Bundan da biraz ümitliyim ya. Normalde çünkü Kıvılcım'la Dev Goblin aynı deste oldukları bir meta destesi vardı. Artık pek kullanılmıyor deste. Ben bazen kullanıyorum. O da oynamayı bildiğim için kullanıyorum sadece. Oynamayı bilmek değil. Tamamen top destesi bu arada. Ne iyiyse. Bol şans diyelim Jackson 23'e. Evet. Fıçı geliyor. Büyü almadığımız her maç. O da enteresan. Şuradan iksir toplayıcı atacağım. Doldursun iksir. Sonra şuradan Goblin Kulübesi. Clash of Clans oynuyoruz sanki. Desteğe bak. Rezalet bu arada. Neyse, durdurmuş olduk. İksir toplayıcı çok iş yapacakmış gibi bir his var içimde. Konuşamadım bile. Tamam. Kıvılcımla arkadan çıkacağım şimdi. İksir toplayıcı arkadan pompalıyor, eyvallah kral. Sana barbar kulübesi atalım bir. Çok güzel. Hayır Kıvılcım. Kıvılcım kadar beyinsiz bir kart yok şu oyunda. Gitti orada bir tane gobline vuruyor.
Evet, şunları yavaşlatalım. Öfke de atalım. Bir şey diyeceğim. Aldık o kuleyi. <laughs> Vallahi aldık. Şok içerisindeyim şu an. Bu videoda işe yarayan ilk deste şu anda. Daha bitmedi ama erken konuşmamak lazım. Olsun. Bir şey diyeceğim. Maçı bile almış olabiliriz. Yok, salmadı da oradan reis. Kazanacak, buradan çevirecek. Bu arada çevirebilir de. Daha <laughs> kötü yanı. Çünkü ikisi büyü yok. Şu baba kulübesini dikelim oraya. Sonra şuraya yine iksir toplayıcısını kuracağım. Güzel iş yapıyor. Güzel iş yapıyor dedim de yani dümdüz iksir topluyor işte, işini yapıyor kısaca. Evet, ne yapacak acaba? Saldı mı? Salmış. Evet. Vay be. <laughs> En kötü desteler, en kötü 4 deste arasından iş yapan tek deste sonuncu oldu. Neyse, güzel bir son oldu. Bu desteği kesinlikle öneriyorum. Muazzam, <laughs> muazzam bir deste. Yani şöyle diyebiliriz. En kötülerin en iyisi diyebiliriz bu desteğe. Neyse, artık yeterli. Kendime işkence etmeyi bırakacağım artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Artık nerede izliyorsanız iyi günler, iyi akşamlar ve görüşürüz.